Bazı insanlar en çok sevdiklerinden kaçar. Peki ya Behlül? Sadece bir çapkın mı, yoksa çocukluğunda şekillenen derin yaralarıyla kendi felaketini hazırlayan biri mi? Gerçekten aşık oldu mu? Behlül, Aşk-ı Memnu'nun en karmaşık karakterlerinden biri. Dışarıdan özgür ruh, avcı bir çapkın gibi görünse de aslında içinde büyük bir özgüvensizlik taşıyor. Bağlanmaktan korkuyor çünkü özgürlüğünü kaybetmek onun için en büyük tehdit. Çocukluğunda annesini ve babasını kaybedip amcası Adnan tarafından büyütülmüş. Bu da onun kaçış bağlanma stilini şekillendirmiş. Derin bağlar hem arzuluyor hem korkuyor. Bihter'e olan ilgisi sadece tutku değil, aynı zamanda yasak olana duyduğu çekim. Adnan'a minnet duyar ama aynı zamanda ona karşı bilinç dışı bir rekabet ve öfke taşıyor. Behlül aşkı yaşarken aynı zamanda kaçıyor, sorumluluktan, bağlanmaktan, yüzleşmekten kaçıyor. Peki gerçekten aşık mı, yoksa içindeki bu çelişkilerle boğuşan biri mi? Behlül'ün hikayesi gösteriyor ki bazen en derin yaralarımız en büyük kaçış nedenimiz olur. Peki ya sizce Behlül'ün en büyük hatası neydi?